Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şeyden bahsedelim abicim. Artık Twitch'te yayınlara başlayacağız çok yakında. Sizleri de Twitch kanalımıza bekleriz arkadaşlar. Açıklama kısmında link bulunuyor. Hadi videoya geçelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Nexus Roleplay'deyiz. Yanımızda sunucunun sahipleri var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ben de hoş buldum. Arkadaşlar bugün sizlere Nexus Roleplay'in en güzel maplerini ve sistemlerini tanıtacağız. Sunucu daha yeni açılacağı için öyle aman aman bir sistem tanıtmayacağız. Anlatacağımız sistemler kısa ve öz şekilde olacak. Sizi sıkmayacağız. Sunucunun konseptini bir sorayım. Sunucu hard mı, global mı, sesli mi, yazılı mı? Bir bahsederseniz bize bunlardan.
Sunucu hard, hard ekonomi, hem roller de hard.
Evet.
Türk konsept.
Evet, bunları da duydunuz arkadaşlar ve aynı zamanda sesli olarak dönüyor rollerimiz.
Sesli de tekst roller dönüyor.
Evet, tek rollerimize yine dönüyor arkadaşlar. Burada 3 tane aracımız var abi. Bunlar da galiba çekiliş. Nedir abi bunlar, bir bahsedin bize.
Şimdi senden gelenler için 3-4 tane çekişimiz var. Bir tane Sayu A7 bir kişiye vereceğiz. Bir tane BMW M4, bir tane Passat vereceğiz. Son olarak da bir kişiye 10 günlük VIP 4, bir kişiye de 10 günlük VIP 3 vereceğiz.
Evet, bunları da duydunuz arkadaşlar. Katılmak için Discord'a gelip çekiliş odasına bir göz atmanız yeterli abi. Orada size her şeyi anlatacaklar. Bu arada burada hediye al sistemi de bulunuyor abi. Burada sunucuda belli bir saat geçirdikten sonra kutularınızı kazanıp burada hediyenizi alabilirsiniz.
Hoş geldin.
Genelde para veriyor. Onu da size söyleyeyim. Burada bir NPC var bu arada. Sunucuya ilk girdiğinizde scooter kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sunucudaki şeyler çok tatlı olmuş ya. Nasıl diyeyim size?
Daha çok FPS açısından böyle yapmaya çalıştık ya. Bunu sade bıraktık.
Evet gayet. Evet
Burada bir playlistimiz var.
burada bir tane.
Tüm araçlar stoklu. Birçoğu da mod var, low poly hepsi modların.
Ha evet, bak stoklu bir şekilde mesela şu an Toyota
Bazı araçlarda da tek stok, iki stok var. Haftada bir kere yenileniyor. Onlar biraz da değerli araçlar.
Audi RS6 var bir tane burada. Vergisi 75 lira, fiyatı 60.000 ve stokta 2 tane var abi. Hani onun gibi arkadaşlar burada renklerine kadar her şeyi ayarlayabiliyoruz abi. Gelip burada siz daha da dikkatli bir şekilde göz atabilirsiniz. Zaten bir ton araç var abi burada. Hepsi de güzel. Evet, motele geldik arkadaşlar.
Evet, buraya gelirsen burada bir panel çıkıyor altta.
Böyle geldik. Evet, aşağıdan süreyi seçiniz diyor. Ben hemen bana
Ya, odalar ayrı ayrı değil, sadece tek bir yerde toplandı. Belli bir stok var. Mesela 10 tane falan bir stok var. Onu geçtikten sonra kapalı olarak gösterecek stokları.
evet, bunları da duydunuz abi. Bu sistemi zaten az biraz da biliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir saat satın alıp ondan sonra left alt tuşuna basıp giriş çıkış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Burada bir NPC yine bizi karşılıyor.
Burada ikiye ayırdık şey rahat bulabilsinler diye hem kadın hem erkek olarak. Bu arada daha birçok skin eklenecek.
Evet, burada low poly modlu birçok skin var. Şöyle aşağıya doğru inelim. Şu an kısıtlı. Çok fazla yok. Bir 15-20 tane skin erkek, bir 6-7 tane de bayan skin'i var. Tabi bu beta için arkadaşlar. Şu an Aynen ya zaten evet açılmadan önce ayarlanır yani.
Aynen öyle. Daha açılmadan hepsi eklenecek.
Onun fazla bir şey olmaz abi. Burada bir tane mekanik var.
Direkt buradan isbaşı yazarsın.
Evet, şuraya doğru geldik arkadaşlar. Hemen şuradan işbaşı yaptık. Tamirci işbaşı yaptınız diyor. Burada bir ton şey var abi.
Şuradan
Tabii şöyle geldim. Şöyle hemen tamirci panel diyorum. Arkadaşlar burada yani bu olayı bilmeyenler var. Onu hemen kısaca anlatayım ben. Bakın arkadaşlar burada bazı parçaların adları ve hangi araca ait oldukları vesaire her şey görünüyor. Fiyatına kadar her şey var. Zaten çoğunun fiyatı galiba şu an 1500. Evet hepsi 1500 abi. Bakın mesela kimi burada spoiler var abi. O Uranüs isimli bir araca ayarlı. Hani başka bir araca olmuyor. Burada bir tane jester var. Elegi var. Farklı farklı şeyler var. Yani burada elegi geldi.
tüm araçların hepsini şey orada parçalıyor.
Hemen şuradan sprey al dedim. Spreyimizi aldık arkadaşlar. Bakın bu arada
Tekrardan slash renkler yazar mısın bir?
slash renkler dedim ve burada renk 1 renk 2 diye çıktı. Hemen şimdi Tofaş'a ne yakışır? Beyaz yakışır. Kırmızı yakışır. Onun dışı yani kırmızı yapalım geçelim. Daha da öyle derinlere inmeye gerek yok. Kaydet dedim. Sol tık yapıyorum. Bakın arkadaşlar yani ben istiyorsam böyle bırakabilirim. Hani bu renk isteyenler olursa bakın mesela şöyle birazcık daha koyulaştırayım böyle bırakayım diyen olur. Ben böyle seviyorum diyen olur. Veya iyice koyu yap diyen olursa onlar için de böyle abi. Az veya çok basmaya göre de hani gerçekçi olmuş. Gerçek hayatta da böyle çünkü abi. Azıcık basarsanız şey olur falan.
Öyle bir anda bastığınızda direkt boyanmıyor yani.
Aynen aynen.
Yavaş yavaş oluyor.
Yavaş yavaş. Bakın aracımız bu şekilde. Gayet güzel. Sağ tık yaptım.
Ceza kesilen araçlar direkt olarak gidiyor. Buradan ceza kesildiyse aracını sorgulayabiliyorsunuz ID'sini yazarak.
Buradan aracınızın fiyatını yani ne kadar şeyse onu öğrenebiliyorsunuz.
Ben senin faction'ı alayım.
Slash dati yazdım. Burada herkesin rütbesine göre tek tek kıyafetler, silahlar bulunuyor. Şunu bir alayım. Evet bir tane geldi. Burada bu arada bakın şöyle aldım bir tane silah. Teçhizatlar dedim. Buradan da bir tane kelepçe alalım. Geçelim abi. Bakın bu şekilde skinler de bayağı iyiymiş abi. Bakın şu an.
Bu arada çoğu skin modlu aynı zamanda bekçi rollere dönecek. Onların içinde ayrı faction var.
Gayet güzel. Yani
Bir slash MDC yazar mısın bir de? Olduğu yerden al.
slash mdc yazdım. Burada bana kullanıcı adı ve şifre soruyor. Neydir abi? Nedir onlar?
555. İkisine de yerden al.
555 555 sorguladan Arda Cansiz yazayım mesela. Bakın burada 25 yaşında diyor. Cinsiyeti erkek, herhangi bir oluşuma dahil değil diyor. Araçları ve mülkleri yok arkadaşlar. Skin'i de burada çıkıyor. Yani direkt adamı burada öğrenebilirsiniz. O dışında aranma ekleme var. Hızlı araç kullanma diyelim. Oluştu dedim. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? Aranma sebebi vesaire hepsi çıkıyor arkadaşlar. Bakın daha önce de burada şeyler, denenen kayıtlar bulunuyor arkadaşlar. 3 tane kayıt var. Bir tanesi bize, diğerleri de diğer arkadaşlara ait.
Şurada bir paintball sistemimiz var.
Sağ tık yapalım hemen.
Eğlence.
Etkileşime geç. Evet burada mesela ben kırmızıya geçtim abi şu anda. Siz de gelin mesela kırmızıya. Bazıları kırmızıya, bazıları maviye geçsin. Şu anda başladı mesela abi. Burada 8 dakika gibi bir süremiz var. O 8 dakika boyunca en fazla kim kill alırsa kazanıyor abi.
Bu arada bu map sadece örnek olarak buna özel bir map eklenecek.
Gelirler şey yaparlar. Böyle çeteler, mafyalar kendi arasında yaparlar yani eğlenmek amaçlı. Hani illaki eğim kasacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Burada gelip farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşlar madenciliğe doğru geldik abicim. Burası çok güzel bir yer. Şöyle madencilik mesleği dedik göreve. He, madenci kıyafeti falan seçiyormuşuz. Evet, bir tane seçtim. Şöyle yaptım.
Etrafta şeyler çıkması lazım, markerlar.
Ha, evet etrafta markerlar çıkıyor. Bunun üstüne gidiyorum. Burada
Bir seni bir 10 saniye öyle tutuyor.
evet. Burada belli bir süre bekliyoruz. İçinden bakalım ne kadar.
Sadece demir çıkıyor şu anlık. Ama daha sonra eklemeyi düşünüyoruz altın vesaire. Fiyatı da değiştireceğiz.
O zaman abi sizin kazanacağınız para 5000 olabilir, 20.000 olabilir. Bu değişir. Şöyle mesela geldim, hemen hızlıca satalım. 736 gram sattım ve 5888 lira kazandım. İçeriye doğru geldim arkadaşlar. İçeriye doğru geldik.
Bir dolap yaz istersen, dolap görüntüle boşluklu.
Evet geldi abi. Burada bir vesaire her şeyi koyabiliyoruz. Mesela şöyle 50 mermili M4 şarjörünü koydum abi. Evet bu şekilde gayet güzel. Polisler falan böyle silahını koyarlar abi. Sivil olarak gezerler. Görevi.
Polisler buraya geldiği zaman dolaba el koyatabiliyorlar.
Ha, bayağı güzel abi bu da. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Nexus Roleplay'i en güzel maplerini ve sistemlerini tanıttık abicim. Gerçi çok fazla map göstermedik ama yani yine de mesleklerin içinde mapler vardı, onun için söylüyorum. Öncelikle bugün yanımızda olan tüm yetkililere geldikleri için, bizi iyi karşıladıkları için teşekkür ediyorum abi. Var mı sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey? Siz bizi izleyenlere veya gelmek isteyen oyuncularımıza.
Herkesi bekliyoruz. Daha sunucumuz daha çok yeni beta. Daha birçok sistem eklenecek, birçok map eklenecek.
Bunları da duydunuz arkadaşlar. Daha beta olarak açılacak sunucu. Hani onun da bilgisini.
Ha, bu arada açılış tarihini de söyleyeyim. Video ne zaman yayınlayacaksın sen?
Vallahi büyük ihtimal ya yarın ya da sonraki gün. Yani en geç 2 gün.
Ya sunucumuz 1 Haziran akşam saat 8'de açılacak.
Bugünlük bizden bu kadar abi. Nexus Roleplay'i sizlere tanıttık. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir abi. 10 üzerinden kaç puan verirsiniz? Bir de onu soralım bakalım. Yani bu zamana kadar hiç sormadım abi. Güzel de bir sunucu. Benim hoşuma gitti. Bakalım abi siz bu sunucuyu beğenecek misiniz? Eğer beğendiyseniz yorumlara yazarsınız abicim. Hadi bakalım. Biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.